Var arkadaşlar. Daha ne sırlar var. O yüzden de sizinle bu kadarını şu an paylaşmak istedim. İşte astrale et yiyelim mi yemeyelim mi? Et yersek çıkabilir miyiz çıkamaz mıyız? Et yersek astrali engelliyor. Hayır, astrali engellemiyor. Astrale çıkışı zorluyor. Çünkü saf enerji değiliz. Kan kodlarımız ağırlaşıyor. Yani kan değerleri demiyorum. Bakın doktora giderseniz kan değeriniz çok da güzel çıkabilir. Yani hani o etlerle beslenirsek ne kadar güzel çıkar onu bilemem de kolesterol bilmem ne falan onlar tıp yani doktorlarımızın, sevgili doktorlarımızın hepsine de sevgimiz saygımız olsun. İyi ki varlar, iyi ki doktorlarımız varlar. Allah onlara yardım etsin. Onlar da bizlere yardım etsin. Kan değerleriniz çok iyi olabilir ama kan kodlarımız iyi olmayabilir. İşte astrali zorlayan et konusunda olay bu. Etin kirlenmiş olması, etin zulüm görmesi. Evet, peki sebze ne? Sebzeyi de anlatalım. Bakın meyveler ve sebzeler kan içermiyor. Yani yaşam sıvıları kan değil. Yaşam sıvıları su. Onlar sudan oluşuyor. Sularsanız olur, suyu keserseniz kurur. Elması, armutu, marulu, salatalığı, inciri, üzümü, her şeyin nasıl anlar yani bütün sebzeleri, meyveleri su olduğunu, DNA'sının kodunun su olduğunu. Şimdi şöyle anlatayım. Bir bahçıvan belki sevgisiz yapıyor bu işi. Belki bıkmış, belki sebze yetiştirmek istemiyor. Belki domates yetiştirmek istemiyor ama yetiştiriyor. Bıkmış, onları çalışırken de kızıyor, mızıyor, bir şeyler yapıyor. O an belki sebzeler bunu kodluyor. Çünkü her şeyin hafızası var. Bitkilerin de hafızası var. Onlar da yaşıyor. Ama ne oluyor arkadaşlar? İşte sebzeyi evimize getiriyoruz. Yine yıkıyoruz. Su yine değiyor. Ondan sonra o annelerimiz, o yemeği yapan insanlar güzellikle işte yemeği yaparken, bakın yine yemeği yaparken sevgiyle yapıyor ya, sebzenin de özü su olduğu için sevgiyle yapılan yemeğin tadı başka oluyor ya. Hemen o anda su dedik ya, suyun kodunu değiştirebiliyoruz. Suyun kodunu hemen değiştirebiliyor. İşte sebzenin özünün su olması ve burada da annelerimizin, bizim bakın bilinç düzeyimiz, farkındalığımız ne kadar önemli değil mi? Bir yemek çok güzel olduğu zaman ne diyoruz? Sevgiyle yapıldı, sevgiyle yaptım. Belli ki sen bu yemeği sevgiyle yapmışsın. Özellikle mesela ben atalarımdan biliyorum.
Yoğurtu yaparken besmele çeker, yemeğe başlarken besmele çeker, ona bir böyle işte mühürünü koyar, sevgi mühürünü koyar, bereket yükler, onun kodunu değiştirir. Bakın işte besmele çekerek kodu değiştiriyor hemen, suyun kodu hemen değişiyor. Kan için bu geçerli değil ama kan için şöyle, yemeğimizin bereketi yine artar. Yemeğimiz yine korunur ama hayvanın kan DNA'sı, kan kodu ölene kadar değişmedi. Onu unutmadık. Biz de aldık yani. Biz de onu yükledik kendimize. Ve burada da sebzeyi yaparken, meyveyi yerken yıkıyoruz. İşte ona sevgiyle bakıyoruz falan. Sevgiyle yiyoruz. O anda su olduğu için suyun hafızasını hemen değiştirebiliyoruz. Burada da enerjimiz daha saf, daha temiz kalabiliyor. Çünkü bizim de dörtte üçümüz su. Meyve de sebze de öyle olduğu için suyun da kodunu hemen çevirebildiğimiz için o yüzden de aslında onun içinde yatan detaylar bu. Yoksa etimiz temiz olmuş olsa biz de sürekli sürekli tabii ki her gün kilolarca et yemiyoruz. Aslında <laughs> tabii ki yemek isteyen yine yer de ama bunu abartmadan az yiyen, sağlıklı hayvan tüketen yine de astrale de çıkabilir. Astrale çıkmak için illa et yememek veya et yemesin kaidesi yok aslında. Emin olun kaidesi yok. Böyle bir kaide yok. Ben et yediğim halde, bakın ben eti azalttım ama yediğim halde astrale de çıktım, astrale de çıkıyorum, deneyimler yaşıyorum. Bunun adı astral olabilir, bunun adı çok farklı bir şey olabilir ama ben bu durumları yaşıyorum. Evet, şimdi bir de bu konuda bir daha değinmek istediğim bir konu var. Bugün işte Reanshu'yu tanıttın. Reanshu'nun içerikliğini anlatmaya çalışıyorum. Reanshu'nun bilgilerini anlatmaya çalışıyorum. Reanshu'nun <clears throat> yapılma sisteminin enerjisini ve bedende oluşan, bedenimizin de bu dört element olduğunu, bu dört elementin de yani Adem'in de her an her saniye sürekli boşluk olmadan yaratıldığını ve boşluk olmadan geldiğine geri gitti. Yani ölüm ve doğum anları dediğimiz gerçekler. Ve biz yaşarken buradaki çakralarımız 9, 10, 11, beden ve ruh 12, 12'siz olmaz. Evet, Bu terapi diyorum ama terapi değil. Tamamen ben burada terapi konuştuğumuz için böyle sürekli bu cümle ama terapi değil, asla değil. Enerji çalışması. Bu benim cümle hatamdır. O yüzden de özür diliyorum ama tamamen cümle hatası. Bu enerji çalışması, bu ruhun ve bedenin kendi kendini temizlemesi, ayakların bir araya gelerek burada kök çakramızın aktive olması, daha sonra enerjimizin yükselerek, ayaklardan yükselerek, yani ayak, dallar, sıfır noktası, üreme organımız, karın, uzayımız, kalp çakramız, yani kalp çakrası. Ben hep diyorum ya, bu gözler görmese bile kalp gözü dediğimiz kalp gözümüz ve iman tahtamız, ses çakramız aynı şekilde arkada, tam aynı hizada arkada atan, bakın hem önde hem arkada enerjisini hissedebilecek bu çalışma anında insanlar. Boyun, yani boyun kemiğinde falan çekilmeler, hareketlenmeler ona bağlı. Bu çakranın hem burada hem orada çalışması. Alın çakramız, yani üçüncü gözümüz ve tepe çakramız evrensel, evrenlere açılan, alemlere açılan kapımız, tepe çakramız. Yani oradan enerji ayaktan giriyor, buradan çıkıyor. Böyle düşünün. Yine bir hareket hali. Ayaktan giren enerji tepe çakramızdan alemlere dağılıyor. O alemlerde ne dedik? El alemi dışarıda değil, eli de alemi de kendinizde arayın. El de sizsiniz, alem de sizsiniz. O yüzden de kendinize bakın, içimize bakalım, içimizde ne var? Ben kimim sorusunu soralım. Ben kimim sorusunu soran insan alanına gerçekten kelepçelenip kalmaz aslında. O alanda mutlu değilse o alanı değiştirir enerjisiyle. İlla terk edip gitmek değil evini, ocağını, ama olduğu yerde enerjisini, ben de varımı yaşatabilmesi için ben kimim sorusu sorulmalı evrene. Reansuh beden ve ruh temizliği de burada devreye yine giriyor. Ne dedik? Ayaklardan başlıyor. Yani ayak enerjimizden başlıyor. 9 enerjimiz, 10, 11, Beden ve ruhla 12. Bunların bütünü çalışmaya başladığı an sizler alemlere açılıyorsunuz. Alemlerde kendi kan kodunuzu, kendi su kodunuzu, kendi beden sıkıntılarınızı kendi kendinize gerçekten analizini yapıp kendi kendinizin içine bakıp kendi kendinizi dinlemeniz ve kendinizi dinledikten sonra bedeninizin sizinle konuşması, yani sizde olan sizinle konuşacak. Sizde olan sizinle konuşacak. Ne varsa sizin kendinizde var. Yani ne varsa bizde var. Ve kendi kendimize konuştuktan sonra, bu adımı da attıktan sonra, ciddi anlamda insan istedikten sonra, insan azmettikten sonra, hedefi de bu olduktan sonra kişide farkındalık ve bilinç düzeyi artıyor. Evet, bu benim enerji çalışmam. Ben bu enerji çalışmamı tamamen kendi deneyimim, kendi bilgilerim, kendi farkındalığımla oluşturduğum bir enerji çalışmasıdır. Buna şunu söyleyebilirim. Nasıl mı oldu? Burayı da hafif açıklayarak, burayı da biraz konuşarak daha sonra videomu sonlandırmayı düşünüyorum. Bu nasıl oldu? Ben de işte astral deneyimler yaşadım. Astral deneyim diyorum. Çoğu zaman hatta rüya diyorum ben anlaşılması için. Sizler rüya olarak algılayın. Ayaklarımızın ne kadar güçlü organlar olduğunu, sırlar içinde sır sakladığını ve her şeyin de birbirine bağlı olduğunu burada açılan kapılardan, bana açılan kapılardan dillendirmek istiyorum. Şimdi ben çok açık ve net, evet, enerji çalışması yapan bir insan olarak enerji çalışıyordum, biyoenerji çalışıyordum, sürekli söylüyorum, Access'i çalışıyordum. Ama ciddi anlamda teslimiyetin dibine vurmamış bir insandım. Yani teslimiyetin dibi neresidir denildiği zaman sorulsaydı bana, ya dine bağlardım. Bu dinsel bir durum. Dinde teslim olmak adına sarf ettiğimiz ve tabii ki Allah'ımıza zaten teslimiz ama daha çok böyle bu teslimiyeti insanların birbirinin üzerinde yapılan baskıya ben bağlardım. O yüzden de teslimiyetin dibine hiçbir zaman bu mantıkla vurmadım. Çünkü baskı olduğunu düşünüyordum. Daha sonra bana bu açılan sır kapılarından sonra ben enerji çalışan bir insan olarak, ama bakın astral deneyimi yaşamadım. Astral deneyimin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ve Belirli konularda enerjiyi çalışıyorum. Enerji eğitimleri aldım. Tabii ki alemin insanda ne diyorlar? Ne varsa alemde o var Adem'de. Bunların hepsini biliyorum ama şu an içinde olduğum durum bambaşka bir durumdu. Bilirsiniz, öğrenirsiniz farklı bir şey. Bilinç düzeyiniz artar farklı bir şey. Ama özün özüne inebilmek, teslimiyetin dibine vurabilmek ve özün geldiği yeri görebilmek, özün inceliğini, saflığını, yani subtil dediğimiz bu sükunetini ve sessizliğini, oradaki duygu durumunun muhteşemliğini yaşadığınız an siz teslimiyetin dibine vurmaktan başka çareniz yok. Yani var edene inanmanın aşkı, inanmanın sevgisi kadar bir şey yok. Ve bu durum açıldığı zaman ben yaşadıklarımdan yola çıkıyorum. İnsanlarda maneviyat, yani o manevi duygunun, bakın bunun ne kapanmakla ne açılmakla ne şöyle söyleyeyim, bunu kapalı söyleyeceğim, anlayan anlayacak. Ne açık renkliyle ne siyah renkliyle hiçbir şeyle alakası yok. Dini, dili, ırkı yok yani. Ama maneviyatınız gerçekten bambaşka. Yani siz o bizi oluşturan enerjiye aşık oluyorsunuz. İşte biri için enerji, biri için Allah, biri için sonsuzluk. Ama tek şey, yaratan. Ve bunları ben yaşadıktan sonra şöyle söyleyeyim. Teslimiyetin dibine vurduktan sonra, bu kapılar açıldıktan sonra ayaklarımızın sır kapıları, bakın sır kapıları olduğunu, buradaki aleme açılan kapının anahtarının ayaklarımız olduğunu ve bu deneyimleri yaşayan bir sürü kardeşimin, bir sürü dünya üzerindeki insanların, kim olursa olsun, bakın arkadaşlar bu kim olursa olsun diyorum ya, dini, dili, rengi hiç fark etmez. Bu kim olursa olsun ayaklarda astral konuştuk, kanı konuştuk, suyu konuştuk. Astralde, bilinç düzeyinde ve bu manevi, yani buradaki gözümüzün açılması ve bunun ayak enerjisi, ayaklarda karıncalanmalar, bedenlerde karıncalanmalar ve çok derin uyku halleri. Hani uyursunuz ama bu uyku gibi bir şey değil. Olanı duyarsınız, görürsünüz, rüya içinde rüyaya girersiniz.
Ve siz yerinizde felç olmuş gibi kalkamazsınız. Bu durumların hepsini ben yaşadım. Bu durumlardan geçtim. Özellikle 2019 ve 2020'ye dikkat çekiyorum. Burada bir enerji oluştu. Bakın burada bir enerji oluştu. Seçilmişler miyiz? Onu bilemem. Bakın bazıları seçilmişler diyor, bazıları o diyor, bu diyor, şu diyor. Onları ben bilemem. Seçilmiş mi, seçilmemiş mi? Özel bir deneye mi taşıyoruz, taşımıyor muyuz? Bunların detaylarına girmek istemiyorum ama ben ve benim gibi geçmişten, ezelden gelmiş, geçmişten gelmiş, gelecekte de olacak ve şu tarihte de olan özellikle 2019 ve 2020, 2021 bunlara dahildir. 2023'te çatırdamalar büyük şekilde başlayacak. 2025'te sistem değişecek. 2030'da kopan kopacak. Yani tamamen kopan kopacak. Bunların bu farkındalıkların, bu enerjilerin açılması ve bizim gibi insanların, yani benim gibi insanların da özellikle 2019-2020'de onlarda farklı, yani farklı olan durumların oluştuğunu, özellikle dişilde, bakın özellikle dişilde, erkek kardeşlerimiz de buna çok dahil ama bir yüzdeye vurursak 80'i kadındır, dişildir. Dişil kardeşlerimde özellikle açılmalar, ayaklarda çoğu insan farkına değil. Ben misyonumu anladım. Ben misyonumu anlayarak ele aldım ve bugün Reanshu dediğim çalışmayı yaptım. Yani bu alanda herkes misyonunu anlamıyor ama çok kardeşlerim var, çok insanlar var. Ayaklarında karıncalanmalar, uyku halinde ne olduğunu bilmemeler, duygu durumunun değişmeleri ve rüyaların değişmeleri, bir yerden bir yere götürülme duygusu, hatta gördükleri belirli gemilere alınıyor. Bakın bunları anlatanlar olursa yargılayabilirsiniz. Gerçekten yargılayabilirsiniz. Anlamayabilirsiniz. Herkes de anlayacak diye bir şey yok zaten. Ve bu kardeşlerimin gerçekten konuştukları doğrudur. Çünkü bunları ben de yaşadım. İlk başlarda çok zorlandım. Bakın ben de ilk başlarda çok zorlandım. Ne oluyor falan, nasıl bir şey, ben analiz insanıyım, mantık insanıyım. Ne oluyor bana? Anlayamadım, zorluklar çektim. Etrafımdakilerine anlatırsam ne düşünür? Ama ben cesareti de bu durumda, bu devrede cesaretin başlanmış olduğunu ve cesur insanların da bu seçimlerde olduğunu, ne olursa olsun cesareti kırmadan yola devam etmemiz gerektiğini ve bunlar konuşulduğu zaman insanlar bunun psikolojisi falan bozuktur diyenlere karşı ben şu cümleyi söylüyorum. Emin olun ki sizden daha da güçlü psikolojimiz var. Yoksa biz bunlara gerçekten maruz kalmazdık ve bu sınavlardan geçmezdik. Bu sınavlar sonunda da bu konuşmayı, bu zekayı, bu gücü hala barındıramazdık. Emin olun bize psikolojisi bozulmuş, psikolojisi bozuk diyen insanlara bu cevap. Psikolojiyle hiçbir alakası yok bunun. Bunlar açılan üçüncü gözler. Bunlar burada var olan enerjinin bir daha uyanarak ve kendi DNA'larını taşıyanların üçüncü gözleriyle hızlı bir şekilde uyanışı. Bir uyanış olacak diyoruz değil mi? Herkes bir uyanış bekliyor. Bu uyanış kimlerden başlayacak? Bunu illa ölümle mi anlamamız lazım? Uyanış için aslında 2019'da düğmeye başladı. İyi ve kötü taraf. Kötü taraf hizmetini veriyor. İyi tarafta uyanışlar oldu. Özellikle dişil bayan kardeşlerimde bu enerjiler çok fazla ve ben Allah'ın izniyle bu kanalda bu arkadaşlarım bay veya bayan fark etmiyor. Bütün arkadaşlarım inşallah bana katılırlar. Cesaretin olması gerektiği bir andayız ve cesaretimizin de sınandığını, bakın bununla birlikte bir tek bilgilendirilmedik, bir tek farkındalığımız açılmadı, cesaretimiz de ölçüldü ve cesur insanların da bu durumu kazanıp ve şu an bizimle birlikte olduklarını, uyanış için onların konuşması gerektiğini, onların gardlarını alacaklarını ve bunların da bir araya gelerek ben de varım, bu arkadaşım doğruyu söylüyor, ben de yaşadım, ben de bu tecrübelerden geçtim, benim de ayaklarım uyuştu, ben de ayaklarımdan giren çıkan ruhlar diyorum ama her şey enerji, yani ruh nedir? Enerjidir. Bakın ruh nedir? Enerji. Enerji haline ruh deniliyor. Yani ruh başka bir şey değil. Ruhu nasıl algılayan arkadaşlar var bilmiyorum ama ruh dediğimiz şey enerjidir. Şimdi bu ayaklardan giren çıkan enerjileri, bu ayaklardan kaybolan enerjileri, bu ayaklardan alınan, yükseltilen enerjileri lütfen ayaklarla alakalı tecrübeleri olan arkadaşlarım bana lütfen destek verin. Destek verin ki yalnız olmadığımızı bilelim. Ben bugün bir kardeşim okudum, o oldu. Ondan sonra ikinci kardeşim yazmış, onun da aynı tecrübeleri var. Ve yavaş yavaş başlangıcı yaptık ve daha bir sürü arkadaşlarım var.
Ayaklarından giren çıkan enerjileri gören, hisseden, girdikten sonra tepesine kadar giden, orada basınç oluşan, kafasında özellikle başının, şu arkasının, kulaklarda çınlama. Bakın benim kulağımdaki çınlama beni o kadar rahatsız ediyor ki doktorlara gidiyorum, hiçbir şey bulunmuyor. Hiçbir şey bulamıyorlar. Yani ne balans bozukluğum var, ne ortak kulak sorunum var, ne beynimde sorun var. Hiçbir şey yok ama kulağımdaki çınlama beni öldürüyor. Beynimde oluşan baskı beni öldürüyor. Anlar oluyor, ayaklarım yerlerden kesiliyor. Düşüncelerim, ayaklarım, ruhum, kalbim, bu enerjileri yaşayanlar benim ne anlatmak istediğimi bilecek. Ve onlar bana katılmak isterlerse ben gerçekten o insan ağını kurmak istiyorum. Yalnız olmadığımızı ve Reansuh'un da ayak enerjisi, ayaklarımızın da tepemizin, alemlerimizin anahtarı olduğunu, ruh ve beden temizliğimizi, bedenimizde oluşan blokları, negatifleri kendi kendinize bakın. Kendi kendinize sizde olan enerjiyle sizler destekleyebilirsiniz. Ruhunuzu kendiniz temizleme desteklerini yapabilirsiniz. Ne varsa alemde o var Adem'de. Ne ararsan kendinde ara. Her şey burada, her şey burada. Her şey kök çakralarımız olan ayaklarımızda. Ben kök çakra ayaklar diyeceğim, sonuna kadar da diyeceğim. Gördüklerim, yaşadıklarım var. İnşallah bu kanalda da bir insan ağı oluşur ve hepimiz burada bu tecrübelerimizi, özellikle uyanış tecrübelerimizi, özellikle 2019-20'de orada bir şey oldu. Biz biliyoruz, biz hissediyoruz. Orada çok özel bir şey oldu. Çok özel bir enerji uyandı 2019'da ve bu enerjinin DNA'sını, enerjisini taşıyanlar da uyandı. Zorluk çekmedik mi? Çektik. Bunu anlamaya çalıştık, bocaladık. Bugün gözümüzün önüne atom molekülleri geldi. Bugün gözümüzün önüne geometrik şekiller geldi. Bugün gözümüzü kapattığımızda neler neler görüyoruz. Varlıklar, boyut varlıkları. Benim gibi enerjilerini yaşayan insanlar bilecek. Sizlerin bana katkı olmasını, videoma katkı olmasını, kanalıma üye olmasını çok diliyorum, çok istiyorum. Özellikle o arkadaşlarımın, özellikle o arkadaşlarımın sizinle birlikte ben insan ağını, enerji topunu oluşturmayı çok istiyorum. Herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın, ayaklarınıza iyi bakın. Ayaklarımız besmelesiz şuradan şuraya gitmesin. Mühürleyin kendinizi ve kendi kendinizdeki enerjiye inanın. Anlatılanlara da kulak verin. Yok ya deyip geçmeyin. Selam olsun, saygım olsun.